Evet arkadaşlar, bugün sizinle Little World oynayacağız. Açıklamaya da yazacağım yani oyunun Roblox'taki yazım halini. Orada bu güzel bir oyun yani. Böyle yemek yiyerek büyüyeceğiz ve şekil değiştireceğiz yedikçe. Yani güzel bir oyun. Ben de severek oynayacağım. Hepinize tavsiye ederim yani, güzel. Bakın ilk olarak dedim. Hayır hayır, bulaşma bana, bulaşma. Arkadaşlar birbirinize saldırabiliyorsunuz. Şimdi ben yeni oynadığım için çok ilk oyun halindeyim. Böyle oyunların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Bugün tatlı bir oyundayız. Ama büyüdükçe yani daha korkuncu olacak. Örümcekler böyle akrepler olacak. Son seviyelerine doğru. Tabii ben son seviyeyi görecek kadar, oynayacak kadar değilim. Şimdi yemek yiyerek, nektar alarak büyüyeceğim. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Şimdiden bayağı iyi oldu. Davetiye aldım diyor. Davetiye aldım diyecek dedi arkadaşlar. Kabul ediyorum. Ne diyecek? Davetiye kabul edildi dedi. Ne dedi bana arkadaşlar? Hiçbir şey anlamadım. Kabul ettim. Bana sataşım kardeşim. Ya yemek alıyoruz da. Ha orada. Yemek bulmak da zormuş ha. Bir tane YouTuber oynamıştı arkadaşlar bunu. Ben de kolaydı dedim ama yemek bulmak zormuş. Ve yeni güncellemeler gelmiş. Aha orada yiyecek var. Aa, halı çılgını. Şuraya. Yo, no no no, olmaz. Ben olmaz. Arkadaşlar etkinlikler de varmış. Tabii katılacağım ama şimdi değil. Bu halimle katılsam beni mama yaparlar. Ve güzel güzel yemek olurdu. Daha güzel yiyecek olamam. Evet arkadaşlar şimdi bu ne? Son seviyelere doğru. Arkadaşlar korkmaya başladı. Şimdi böyle. Abo, korktum. Yeter. Evet arkadaşlar. Uçurma sinek gibi bir şey. Uçma özelliği olsaymış iyiymiş. Meydan oku diyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum. Şu anda sadece öyle kabul ettim bir şeyler ama anlamadım ben. Şimdi fayans başlatılıyor diyor. Anlamadım. <laughs> Evet arkadaşlar, yine böceğe de dönüştük. Daha hızlı büyümem lazım. Evet arkadaşlar, bunun devamı için abone olup like atın ve devamını çekmeye çalışacağım. Yani çekmesem bile 1-2-3 güne çekerim. Başlangıç. Ne başlangıç? Anlamadım. Ha, etkinlik için. Evet arkadaşlar, büyüyorum hala. Abone olup like atın. 10 abone oldum arkadaşlar. Sayı iyi mi tam bilmiyorum. Yani 10 abone bence bize yetmez. Bazı kanallar bizimle dalga geçiyor 10 abonesin diye. Yani bunu istemiyorum dalga geçmelerini ama onlar benimle dalga geçenler de 300 abone. Bir tanesi 500 abone. Yani o yüzden bizimle dalga geçiyorlar. Benimle daha doğrusu. 10 abonesin. Ben 500 aboneyim, 300 aboneyim diye. O yüzden yani ben de sinir oluyorum. Ve sürekli video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Tatil yapamıyorum şu anda. Aha, şunu sataşalım. Evet arkadaşlar, mouse'a tıklayınca savaşıyoruz ama ne ticaret teknik bir şeyim yok ki kardeşim. Kabul ettik, tamam. Hayır hayır, bir şeyim yok ki ya. Niye kabul edeyim? Aa, takas uyarısı. Neden? Benim bir şeyim yok ki ya. Ay ne oluyor? Şuna savaşacağım arkadaşlar şimdi. Al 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 al. Neden ölmüyor? Neden savaşmıyor arkadaşlar, anlamadım. Aha, yanlış kişilere bulaştık az önce. Evet arkadaşlar. Hayır, o benim, o benim ya. Bak benimkini alma çocuk. Bak ağlama Uğur Böceği. Bir daha benimkini alma. Bak hala ağlıyor. Bunu ben alacaktım. Neden sataşıyorsun be kardeşim? Neden bunu ısırmıyor? Dur seni ısıracağım şimdi. Daha saldırma özelliği gelmedi galiba. Hadi. Hadi. Nerede o? Aa, kayboldu. Galiba yedim onu. Evet arkadaşlar, büyük kişilere bulaşmayacağım çünkü beni yemek yapabilirler. Ve ben yemek olmaya hazırım.
Oy bayağı yaptım. Oy oy oy. Neden ünlem geldi? Ne oldu? Evcil hayvan mı verecektin? <laughs> Çok güzel olurdu ama. Ne? Beni neden çağırdın? Ya ne oldu? Pardon da istemiyorum. Ya hayır. Ya hayır diyoruz. Ya reset çekeceğim. Ne oldu, ekran çıkmadı. Ne oluyor ya? Ya kardeşim çıksana. Abo. Aha çıktım. Ha nerede? Ya yanlışlıkla ona bastık. Ha, bulalım. Arkadaşlar burası da böyle. Şimdi başka bir yerde doğdum ama çok kötü kişiler var. Yani beni ham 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 yapabilecek kişiler var. Ya güzel. Ay kötülük pali gibi. Beni o yemez mi? Ben onu nasıl yeneceğim? Evet arkadaşlar düşmanlarımız da var. Ben yüzebiliyorum. Güzelmiş. O eşek arısı. Biz ona bulaşmayalım. Hayır hayır hayır. Sana bulaşmıyorum. Hayır. Ya tam da dönüştüm o sırada. Yoksa ölebilirdim. Evet burada da bizim kraliçemiz var. Bizi emrediyorlar bir şeyler işte. Evet. Oraya gidilmiyormuş gerçi. Şunları alalım güzel güzel. Yiyelim, hemen büyümek istiyorum. Ya arkadaşlar bunu bitiremem yani. Ali'nin çılgınlığı başlıyor. Etkinliğe katılacağım bir dahaki tur. Şunu da alalım. Aha büyüyor. Ya yabani eşek arısı. Git başımdan ya. Canım 87 arkadaşlar. Adamlar bizi tekliyor. Yok 87 değil. O benim evrimimi gösteriyor. Bilemiyorum. Gene yok. Kötü yapmasam güzel. Öldüreceğim ikimizi. No, aha öldü. Göründüğünden fazla güçlüymüş. Şimdi uçan fayansa katılıyorum. Hadi bakalım. Ben de etkinliğe katıldım arkadaşlar. Şimdi biraz değişik olacak. Oynayacak. Taşıma. Ticaret değil. Güzel bir şeyim var mı? Neyim yok? Kimsenin bir şey yok arkadaşlar. Sana saldıracağım. Al al al. En iyisi ona. Arkadaşım bir şeyim yok. Sana nasıl saldırayım? Yapamam. Arkadaşlar çok güçlü kişiler. Tamam. Hadi gidelim. Işınlatmayalım. Aha. Evet arkadaşlar. Etkinliğe katıldım. Bu ne?
Aa, bırak peşimi. 3000 can ne? 3000 can ne? Ben nasıl yenebilirim ya bu gidişle? Ne? Neyi? Neyi? Ölmemiş savaşı mı? Arkadaşlar bir yere geldim mi anlamadım. Şu anda sadece burada duruyorum. Evime götürün beni. Evime götürün. Ya buraya boş geldim. Of, buradan mı yok mu? Evet arkadaşlar. Şu anda çok sinirlendim. Fayans başlatılıyor diyor. Fayans ne pardon da. Ben anlamadım. Tamam gidelim. Ben buraya nasıl geldim ya? Ya tövbe tövbe. Takım oluştur dedi. En iyisi bir reset çekmek. Burada hiçbir şey anlamadım. Bizi getirdi bir oyun bir yere ışınladı. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Nereye geldim? Ha. Evet arkadaşlar, burası da gizli mekanlar. Oyundaki gizli mekanımız. Eskiden burada bir tane daha yer var. Oyun oynamadım ama. Hayır, hayır, tamam. Kötülük kasabası var. Dağ kasabası. Kum kasabası. Oo, başka yerler de var. Gidelim bir tane. Şuna gidelim. Dağ kasabası. Evet arkadaşlar. Oo, burası ne? Abo, ben buraya gelmem. Kabul etmeyeceğim. Ölüm mücadelesi. Ha, şu olabilir belki. Abo, ben neden kabul ettim? Mantar kasabasının işte. Aha geldi. Evet. Az önceki olduğunu farklı bir yere ışınladı beni. Alalım. Oo, yeni böcek oldu. Evet arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz Play'ı. Belki Play'la da bir video çekebilirim. Bir dahaki videomda Play'da olsun mu? Yorumlara yazın. Oyun mücadelesi. Hayır, hop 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 hop. Bırak peşimi be. Play'da olsun mu yani bir bölüm Plo vs Noob'da Play da vardı belki hatırlıyorsunuz. Miles Morales Spider-Man şeylerimizde de bölümlerimizde de Play vardı. Eğer isterseniz Play'la bir video çekeceğim ama önce yani istiyorsanız eğer 50 like geçersek Play'la bir video atacağız. Ama böyle kısa olmayacak. Uzun olacak bayağı. Yani uzun olacak derken de şunu açalım. Arkadaşlar buna vurdukça evriminiz yükseliyor. Yani yemek alamanıza gerek yok ama yavaş açılıyor. Evet açalım bunu. Yeni böcek olacak mıyım? Evet olacak. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, E'ye basınca da burada yüzler var. Emojiler falan var. Değişik bir şey. Yani tatlı bir oyun. Öyle yeni şey Evet arkadaşlar, tatlı bir oyun yani. Böyle oradan bir şey var. Neymiş? Gayet de onu aldım. Tamam, gayet. Evet. Şunları da alalım. Kutudalık aslında bizi evrimleştiriyor sadece. İçinden özel bir şey çıkmıyor arkadaşlar yani. Böyle siz de oynarsanız öyle girdiğiniz zaman karşınıza bir şey beklemeyin yani. Bir şey çıkacak diye beklemeyin. Çıkmayacak yani. Sadece orada hayır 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 hayır, ben bunu istemedim. Hayır hayır. Evet arkadaşlar. Buraya girmemeniz gerekiyor. Denemeyin yani. Şuraya gireyim ne varmış diye. Beni hatırlayın. Benim oraya girdiğim zamanki pişmanlığımı hatırlayın. Ve girmeyin. Bu ne? Aha! Arkadaşlar çok değişik canlılar var. 100. level canlılar da var. Aha, hadi şunu alayım, şunu alacağım. Arkadaşlar bir kalkan gibi bir şey var, alamıyorum. Kötü yengeç, seninle savaşabilir miyim? Tamam gel. Hayır hayır, oha 85 atıyor. Bir yaptı arkadaşlar, beni öldürdü. Kötülük kasabası da. Arkadaşlar mekanları gösteriyor. Bu ne? Oha. Evet arkadaşlar, burada da minik bir mekan var böyle. Burada örümcek böcek toplantısı var. Server'da kimler var? Bir bakalım. Server'da kimler var bakalım. Ha arkadaşlar bayağı bir kalabalık yani. Server'ın sonu yok. Kapatalım şunu geri. Alalım şunu da. Oyunu bayağı bir kişi oynuyor arkadaşlar. Ama şu son zamanlarda düştü biraz. 60. level yaratıklar var. Onları ben nasıl savaşacağım? Beni tekliyor ya. Tekliyorlar. Evet arkadaşlar. Kötülük böcek. Beni tekleyecek mi? Kaçıyorum arkadaşlar. Bırak peşimi ya. Bıraktım. Ben bırakmışım. Oo şurada. Arkadaşlar gizli kalkanlar var. Etrafından dolaştırıyor. Ya oraya giremiyorum ya. Bir şey sorun var. Oyunu yapan kişi sorunlu yapmış. Oyuna bir şeyler eklemiş. Canlı sağlık.
Ya neden dibine geri hiçbir şey yemekler? Ama öleceğiz. Bir gelse öldü. Topun burada ne iş var? Anlamadım yani arkadaşlar. Şimdi. Evet, alalım şunu burada. Buradan sonra arkadaşlar ben biraz kastıktan sonra size göstereceğim. Evet, burada da gizli bir mekan var. Videoyu birazdan kapatırım. Sizi görmezsiniz. Burada da gizli bir mekan var. Hani ya? <laughs> Arkadaşlar buraya vurarak da puan kazanabiliyorsunuz yani. Vur hadi. Hadi ya. Ne varsa. Evriminize pek bir katkısı yok. Evet, evriminizi güçlendiriyor ama aşırı ya. Böcek savaşı. Kabul ediyorum hadi. Sizin için arkadaşlar bir maceraya başlayacağım. Hadi. Hocalar. Ne diyor? Sosyal medyayı takip et. Ay. Evet, beni bir yere ışınlayacak. Bakayım, iki oldu. Arkadaş oyunu bayağı kişi oynuyor ama başka haritalarda oynadıkları için götüme bak böceği. Ben neden yokum? Oraya benim neden ışınlamıyorum? Oy arkadaşlar, mantarları basınca da sizi seksek gibi uçuruyor. Evet arkadaşlar, buradan sonrasını göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, hala kasmaya çalıştım biraz. Yani hala aynı. Sabahtan beri uğraştım ama daha uzağa kasmış. Ya hayır ya, yanlışlıkla ışınladım, beni geri gönder. Ha, küçük. Korkunç. Evet. Evet arkadaşlar, devamı başka bir bölümde. Şimdilik bu kadar. Düşüncelerinize önem veriyorum. Play'la birlikte video çekelim mi? Yorumlara yazın. Abone olup like atarsanız sevinirim. Kaçıncı seviyedeymişiz bakalım. Ha, 11. seviyedeyiz. Bir dahaki bölümde 18. seviyede göreceksiniz beni. Görüşmek üzere. Like atıp abone olun.